Başkanımız size çorba ikram ediyor.
Başkanım, muvaffakiyetler.
Sen nerede okuyorsun?
Ben K P S S
K P S S.
Avukat.
otuz dokuz ilçemizde nev mekan olacak. Bu nev mekanlarda böyle huzurlu bir ortam içerisinde beğeniyor musun? Evet, çok beğeniyorum. Çok sağ ol. Arkadaşlar, afiyet olsun. İyi çalışmalar diliyoruz. İnşallah gençliğimizle, gençlerimizle birlikte bu mekanların sayısını arttırmak için yola çıkıyoruz. Bu ve bunun gibi mekanlarımızı otuz dokuz ilçemizde nev mekanlarımızı yapacağız. Sizlerin o kuracağımız ofislerde iş yapmanıza imkan sağlayacağız. Ayrıca burada arkadaşımız hep mercimek çorbası çıkıyor dedi. Mercimek çorbasını değiştiriyoruz.
Domates.
Arada bir domates, yayla çorbası, tavuk suyu e, başkanımız verecek. Her cuma da yine altıda çorbanı dışında bir de etli pilav vereceğiz.
Alkışlıyoruz.
Teşekkür ederim.